Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Tosun. Bu videomda size Dumbbell Front Raise, yani dumbbell'la öne kaldırma hareketi doğru nasıl yapılır onu anlatacağım. Bu hareket deltoid kaslarımızdan anterior deltoidleri, yani ön deltoidlerimizi çalıştıran izole bir harekettir. Şimdi hareketin nasıl yapacağını geçelim. Öncelikli olarak dumbbell'ları tam ortalarına kavruyoruz ve harekete başlamadan önce avuçlarımızı dışarı doğru çeviriyoruz. Hareketi yaparken kollarımızı direkt bu şekilde kaldırmak yerine omuzumuzu ileri atarak hareketi yaparsak, yani şu şekilde omuzumuzu ileri atarak hareketi yaparsak kaslardaki gerilimi daha iyi hissederiz. Tekrar gösteriyorum. Omuzumuzu ileri atarak hareketi yapıyoruz. Ağırlığı kaldırdığımızda kollarımız yere paralel oluyor. Bu şekilde ağırlığı kaldırmıyoruz. Hareketi yaparken dirseklerimizi bu şekilde kilitlemiyoruz. Hafif kırık oluyorlar. Hareket bu arkadaşlar. Omuzlarımızı ileri atarak dirseklerimizi kilitlemeden kollar yere paralel olacak şekilde ağırlığı kaldırıyoruz. Nefes alışverişi önemli. Dumbbell'ı kaldırırken nefes veriyoruz, indirirken nefes alıyoruz. Evet arkadaşlar, Dumbbell Front Raise hareketi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Anlatmamı istediğiniz başka bir hareket varsa ya da sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşme dileğiyle doğru yapın, sporla kalın.